Kafa topu, ay kafa topu diyorum. Araba futbolun yeni bölümündeyiz beyler. Şimdi ben size ilk videomda belki söylemişimdir. Ka e, araba kafa futbolu geldi ya. Araba futbolu çekeceğim demiştim beyler. Şimdi de çekiyorum. Şimdi burada takımları belirliyoruz. Ve üç maç yapacağız. Sonra videomuzu sonlandıracağız. Ben o biz Rusya'yız. O da Brezilya. Ne oldu lan? Top e, bize mıknatıs gibi topun yanına gittiğimizde top bize yapışacak. Ben o modu seçiyorum. Çünkü diğerleri de zor zaten. Biz siyahız. Biz siyahız. Şimdi topuna bağladı. Hadi be. Uf. Bas bas bas. Oğlum yürü yürü. <clears throat> Öküz. Tutmadı tutmadı ya. Yürü lan. Şimdi top değil. Bunu çıkalım beyler bu arada. Öküz yürü yürü. Git gol at. Git gol at. Öküz. Allah kahretsin ya. Abi işe yaramıyorsun ki. Abi at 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 at. Aha aha bu kadar. Bu kadar basit, avans vermiştik kardeş. Avans vermiştik abi. Allah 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 Allah. Bizimki bu araba da çok takılıyor lan. Helal lan. Siye lan buradan. Aha, aha, aha. Al o topu. Oğlum nereye gönderdim lan? Vur öne vur öne vur. Hayvan oğlu hayvan. Aha, ver o topu ver o topu. Gol mü? Hadi be. Bayağı düz gitti lan o. Ya. Neyse atma. Beyler diyorum yani videodayız yani. Dur lan. Aha Allah kahretsin. iki bir yedi. Top. Aa üç yüz. üç yüz si. Hayvan. Tuttu mu lan? Hadi be tuttu. Tutmasaydın ama. Şu aşağıda sağ en alt köşede kıçık diye bir şey var arkadaşlar. O da böyle bastığımızda ona bastığımızda ıı, araba şut çekiyor da. Neyse basalım ya.
La havle ila bil. Araba, arabaları da böyle vurabilirim. Çıksana. Allah seni. Kendi kalesine gol attı. Çüş. Neyse neyse daha birinci yarı bitmedi. Hadi lan. Falsola. Oğlum babanın çocuğu muyum lan öyle dövüyorsun? Küs. Adam nasıl yemez? Ah. Aha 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 aha. Tekeri de nasıl döndürdük? Çık lan. Çık çık çık. Çık. Ya birinci yarı bitti, gole gidiyordum ya. Şimdi ikinci yarı. Ne yapalım? Hop birader. Ba baba şov yapıyor ya. Ya hakem neredesin ya? Bekle atayım da o topu. Gol mü? Ay. Tamam bırak bırak o topu bırak. Tamam baban. İki yüz babanın oğlu sanki de. Var babanın oğlu değil lan, vuramazsın. Şeref. Oha! Kıçıma vuruyor lan, Filip attım ya. Öküz bana niye pas veriyorsun? Helal. Adam. Kaleci olacağım artık. Uf! Gol! Ha tamam lan. Ulan ne vurduk lan, izleyin. Malo atmış lan. Bizimki girmemiş, o atmış. Burada bir taktik var. Aldınız lan. Direkt. Vurun. Allah kahretsin. Oğlum vuramadım lan. Oğlum geri gel, geri gel, geri. İlerle. Tut onu, tut onu. Sesim yankılı gelebilir beyler. Hayvan oğlu hayvan. Bu oyunun, bu oyunun linklerini aşağıda açıklama kısmında vereceğim arkadaşlar. Allah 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 Allah. Üç.
Ulan beş kişi lan. O kadar yenileceğim aklıma gelmezdi. Hadi be. Lan üç sen orada ne yapıyorsun? Bir şey yapıyor lan. Dide bir şey yapıyor lan. Dur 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 dur. Dur şimdi bakın bakın gole geri. Aha aha. Tövbe tövbe. Oo! Adamsın lan. Helal lan sana, hadi hadi. Bak iki gol atıyoruz. Biri sen biri ben. Biri sen biri ben. Üç. Ya. Yine gol aldı. Hadi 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 hadi. Veya üç el oynayamam belki. Çünkü üç yedi dakika olmuş. Aha. Aa, o top gir. Bayağı gerilmişiz ya. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Beğen, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve iste, e, yorumlara yazın istediğinizi, onu da yapacağım. İyi günler, iyi oyunlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.